6 Şubat 2023, o tarihi hiçbirimiz hatırlamak istemiyoruz. Resmen yıkıldık. Resmen kıyametin provasını yaşadık. Tabii Türkiye Cumhuriyeti öyle güçlü bir devlet ki 2 yılı aşkın bir süre içerisinde o devasa yıkımı adeta ortadan kaldırdı. Hatay şu an dünyanın en büyük yeniden yapılanma projesine ev sahipliği yapıyor. Şimdi bulunduğum nokta Suçıkağı Köyü. Burada şu evlere bir bakar mısınız? Bakınız, villa gibi. O kadar şahane, o kadar güzel, o kadar kullanışlı evler. Bugün bu evleri satın almaya kalkacak olsanız, ki ben emlak işinden anlamam ama bu işi anlayanlar daha iyi bilirler. İnanın çok büyük paralar ödemek zorunda kalırsınız. Ne diyorum? Allah devletimize zeval vermesin. Fakat bir de işin farklı bir boyutu var. Dün bir haber yapmıştım hataydanhaber.com'da. Demiştim ki deprem konutları rant kapısı mı oldu? Ne yazık ki burada da farklı iddialar var. Bu iddiaları gündeme getirmek için buradayım. Şu manzaranın lütfen güzelliğine bir bakın. Şöyle ilerleyelim. İskenderun ayaklarınızın altında. Ne kadar güzel bir manzara. Ben ilk defa buraya çıkıyorum ve İskenderun'u böyle güzel ayaklar altında böyle tam anlamıyla tek bir karede çok net bir şekilde görüyorum. Yani bulunduğumuz şu mıntıkanın konumundan bahsetmek istiyorum. Ancak hemen dönelim şu tarafa doğru dönelim. Bakınız burada 1, 2, yanında 3 ve 4. 4 tane ayrı yapı var. Bana gelen istihbaratı hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Buradaki yapıların tamamıyla hazine arazisine kaçak olarak yapıldığı iddia ediliyor. Tabi buradaki köy konutları, köy evleriyle beraber bir müşterek konsept bir yapıymış gibi, bir inşaatmış gibi böyle bir izlenim verse de onlar buradaki köy evlerinden tamamıyla alakasız ve belirli şahıslara ait olan yerler. Tabii bu konuyla ilgili CİMER'e şikayette bulunulmuş. CİMER konuyu Hatay Valiliğine göndermiş. Hatay Valiliği bu konuda herhangi bir çalışma yaptı mı yapmadı mı onu bilmiyoruz. Bunun yanı sıra İskenderun Belediyesi'ne de şikayette bulunulmuş. Bu binalarla ilgili, bu yapılarla ilgili. Tabii yapıların kaçak olup olmadığı konusunda ben evet kaçaktır deme yetkisine haiz değilim çünkü bilmiyorum. Bu iddiaları araştırması gereken devletin ilgili kurumlarıdır. Bakınız, dedim ya devletimiz çok güçlü.
Ama o devletimizin gölgesinde karanlık işler çevirmeye çalışanlara müsaade etmeyelim. Müsaade etmeyelim. Devletimizin gücünü istismar edenlere müsaade etmeyelim. Eğer ki buralar kaçak ise bir an önce devletimizin ilgili birimlerinin harekete geçerek gerekli işlemlerini yapmasını hassasiyette bekliyoruz. Kul hakkı ödenemeyecek en büyük borçtur. Hiç kimse kul hakkına girmesin, devletin, milletin arazisine konmasın, milletimizin parasıyla yapılan konutlardan, fırsattan istifade yararlanmasın. Bu konunun takipçisi olmaya devam edeceğim. Bunun gibi birkaç noktada daha farklı yerlerde aynı konseptte, yani kaçak olarak yapılan fırsatçıların böyle kendi kafalarına göre bir düzen kurduğu ortamların olduğunu biliyorum. Onları da gündeme getireceğim. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak.